Selamlar, videomuza hoş geldiniz. Evet, burada Yakapark'tayız. Biz Yakapark'a safari turuyla beraber geldik. Sağ tarafta gördüğünüz beyefendi bizlerin tur rehberleri. İngilizce, Türkçe açıklamalarda bulunuyor. Nasıl gezeceğiz, neler yapacağımızdan bahsediyordu ki biz bundan çok sıkıldık ve oradan kaçtık. Kendimiz bireysel hareket etmeye başladık açıkçası. İyi ki de öyle yaptık. Etrafta bu şekilde birazcık karışık gibi. Tamam, doğanın içerisinde ancak daha düzenli bir görüntü sağlanabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü günde o kadar fazla turist geliyor ki şu küçücük alan bir sürü insanla dolu. Bence daha iyi olabilirdi. Evet, içerilere doğru girdiğimizde şurada küçük bir salıncak var fotoğraf video çekmeniz için. Sağda solda oturabileceğiniz alanlar var, yemek yiyebileceğiniz alanlar var, sipariş verebiliyorsunuz. Yukarılara doğru çıktığınızda aşağıya akan suyun ana kaynaklarına ulaşıyorsunuz ve gerçekten çok soğuk.
Zipline var orada.
Ayağınızı uzun süre içerisinde tutamıyorsunuz, uyuşuyor bir yerden sonra. Gerçi alışıyorsunuz ama. Evet, insanlar bu şekilde ileriye doğru yürüyor. Biz de yürüdük. Buradan sonrasında bir şey yok. Birazdan göreceksiniz zaten. Basamaklardan ilerliyorsunuz. Fotoğrafınızı, videonuzu çekiyorsunuz. Sonra geri dönüyorsunuz. Çünkü ileride hiçbir şey yok. Evet, hemen bir balık tesisi de var burada. Peki bu nerede? Yakapark'ın içerisine girmeden sol tarafta kalıyor. Dışarıda bu. Hemen ileride görebilirsiniz zaten. Bu kadar. Yakapark bu kadarlık bir alan. Kendine has soğuk suyuyla küçük tatlı bir yer, ancak çok fazla turist geliyor ve buna rağmen düzenlenmesi gereken çok şey var.